Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosunda beraberiz. Ağır silah moduna girdik. One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar. Bol killi bir win mücadelesi çıkartmayı bekliyorum arkadaşlar bu videomda. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdiden izleyen, desteğini veren herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçağın en yakın geçtiği yerden Skull'a doğru bir atlayış gerçekleştirdim. Birileri gelir diye düşünüyorum. Birkaç ekip gelirse benim için çok iyi olacak. Çünkü bu maçta bol kill almam lazım. Hiç durmayacağım. Sürekli rush atacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kardeşim orada mı kaldın? Aşağı neden atlayamıyorsun? Sen bir düş. Şuradan UMP'yi alalım hemen. Şurada birisini gördüm. Orada helikopterle durdu birisi. Şunu düşürmem lazım. Burada birisi var. Onu düşürdükten sonra diğerlerinin icabına bakacağım. Helikopterli nerede? Killerim çalmayın arkadaşlar. Killerim var benim orada. Çalmayın. Kesinlikle en sevmediğim şeydir. Burada çok kişi var. Anlaşıldı. Killimi çalmayın lütfen. Kardeşim bana mı sıkıyorsun sen? Aman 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 aman. Kim var orada? Biri daha var. Kilimi çalma. Kilimi çalma. Bekle, senin yanına geliyorum. Benim kilimi nasıl çalarsın sen? Neredesin sen? Buraya gel. Buraya gel çabuk. Nereden sıktın benim killerimi? Buradan mı sıktın? Sen ne yapıyorsun burada? Oo, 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 oo. O kim? O kim? Biri daha var burada. Burada birisi daha var ama. Aa, bot, bot, bot ölmek istemiyorum lütfen. Lütfen bot ölmek istemiyorum. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Benim kilimi mi çalacaksın bot? Buna izin veremem. Acil bana silah lazım. Evet, çok iyi. Thompson buldum. Bundan mermi almam lazım. Daha burada birilerinin olduğunu düşünüyorum. Evet var. Dışarıda. Gördüm. Gördüm seni. Geliyorum oraya kardeşim, bekle.
Hayır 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 kardeşim. Böyle kolay ölmek istemiyorum size. Teşekkür ederim. Burada da loot vardır diye düşünüyorum. Birkaç kişi daha var. Çünkü bayağı bir ekip atladı buraya. Seri bir silah işimize yarar. Oo, Rozhok'tan sıkıyorlar. Burada birisi var. Kardeşim öl be. Düştü. Hemen bitirelim onu. Bitiremedik. Kardeşim sen de öl. Bit artık yani. Bir kurtulayım sizden. Mermi bitti çünkü. Evet arkadaşlar, Skull'u gayet iyi bir şekilde bitirdiğimi, temizlediğimi düşünüyorum. Oradan bir helikopter Rozhok'a doğru gidiyor sanırım o. Açım yok şu anda onu vurabilecek. Ben de Rozhok'a doğru yola çıkacağım. Tokilerde kimse yok galiba. Oradan da hiçbir ateş sesi gelmedi. Pusu atmış olabilirler abi. Onlara dikkat etmek lazım sadece. Pusuya dikkat edeceğiz. Bence herkes silah sandığına gitti diye düşünüyorum. Killer bir bir yok oluyor. Silah sandıklarından birine gideceğim arkadaşlar. Bir helikopter bulsam da çok iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar eğer videomu bu aşamaya kadar sıkılmadan izlediyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyor. İyi seyirler diliyorum. Silah sandığı hazır dedi. Birileri var mı? Hiçbir bilgim yok. Evet, birileri var arkadaşlar. Silah sandığını şu anda aldı. Evet, buraya ses etmeden gideceğim. İki grup var galiba çatışan şu anda. Dikkatli olmam lazım. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Evet, biri düştü. Evet, ikisi de öldü arkadaşlar. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz ya? Burası benim mekanım. Çok iyi. Başka bir şeyler var mı? MGL'yi bırakıp güdümlü alacağım arkadaşlar. Daha çok işime yarıyor. 20 kişi kaldı. Ben nereye gideceğim? Diğer silah sandıklarına gideceğim arkadaşlar. Oralarda biri olur diye düşünüyorum. Bir de AVM gerekiyor bana. AVM bulmam lazım benim. AVM bulursam oyun bitti demektir arkadaşlar. Olsa da sıkar. Burada iyi bir çatışma olmuş abi.
Burada iyi kapışmışlar ama kimseyi göremedim. O işaret fişeği en sevdiğim şey. Bir de işaret fişeğine rush atacağım arkadaşlar. Buradan da bir kill almam lazım. Sessiz bir şekilde gideceğim ama nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle helikopteri şuraya çekelim arkadaşlar. Kaç kişi olduklarını gerçekten bilmiyorum. O yüzden sessiz bir şekilde ilerleyeceğim oraya doğru. Evet arkadaşlar, bunları da burada öldürmem gerekiyor. Gördüm. Seni gördüm. Biri düştü. Bir kişi daha geliyor oradan. Sen neye geldin kardeşim? Geldiğine pişman oldun. Sen de düştün kardeşim. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum arkadaşlar size. Kusura bakmayın gerçekten. Şu an ölemem yani ya. Bu videoyu buraya kadar çektim. Burada bir ekip daha var arkadaşlar. One Man Squad yolumuz tam hızıyla devam ediyor. Şurada M4 görmüştüm. Onu alacağım ve direkt o ekibe saldıracağım. Galiba son ekip arkadaşlar. İki ekip sesi aldım çünkü. Bir çatışma içindeler orada. Evet, gördüm birini. Birisini gördüm. Sen bir uçacak mısın? Deneyelim bakayım. Evet, diğer eve geçti. İki tane de arkadaşı geldi diye umuyorum onların. Hayır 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 hayır. Onlar buraya gelsin arkadaşlar. Çok açıktayım çünkü. Onların buraya gelmesini bekleyeceğim. Bak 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 bak, benim yanıma geliyor bak. Bak.
Çok iyi, bir kişiyi daha düşürdüm arkadaşlar burada. Oo, red zone attılar olduğum yere. Umarım üstüne düşmem gerçekten. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya, hayır. Olamaz öyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Yani bu değildi bu maçın hakkı. Onları da alabilirdim gitseydim. Yani 19 kill aldım. Olamaz arkadaşlar. Gerçekten yani şu an üzüldüm. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayacağım. Yani bu maçın hakkı mıydı? Gerçekten yorumlarda belirtin arkadaşlar. Onları da alabileceğimi düşünüyordum yani. Devam etseydim onları da alabilirdim. Bu maçı da win getirirdim arkadaşlar sizlere. 19 kill 2261 hasarla oynadık. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.